Hı? فَلَنْ يَضُرُّ اللّٰهَ شَيْئًا. Allah'a hiçbir zarar veremez. Allah ihtiyacı yok ki ibadetlerimize. Değil mi? Yok ki ihtiyacı. Bizi ibadet için yarattı. O da imtihan için. Dünyada ne ekersen onu orada biçeceksin. İşte kafirler iman etmediklerinden dolayı, amel etmediklerinden dolayı mahşere giderken bir münadi seslenecek. Vakifuhum Ya Rabbi. Vakifuhum, durdurun bakalım bunları. Durdurun. İnnehum mes'ulun. La ilahe illallah. Sorulacaklar. Tıpkı burada trafik polisi arabalar durdurduğu gibi. Ruhsat var mı? Arabanın sigortası var mı? İşte şu var mı, bu var mı? Orada da Allah. Mes'ulun. Vakifuhum innehum mes'ulun. Orada keşke iman etseydik. Nerede? Ya leyteni kuntu turaba orada diyecek. İşte orada len yadurrallaha şey'a. Allah hiçbir zarar veremezler. Ve seyeczillahu şakirin. Allah şükredenlere ceza olarak, yani mükafat olarak nedir? Cennet verecek. Cennet. Yani imanda ve cihatta sebat edenleri mükafatı cennettir. Şükretmeyenler de inkar edenler yani cehennemdir. La ilahe illallah. وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ اَنْ تَمُوتَ اِلَّا بِاِذْنِ اللّٰهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا. Allah'ın izni olmadan kimse ölemez. Bu kitapta yazılmış olan. Ya ne bir saat ne bir saniye. Ne ileri ne geri. Ecel geldi mi bitti. Depremde sevdiklerimiz, ya Allah, onlar aklıma gelince her gün oturduğumuz, tedris ettiğimiz kardeşlerimiz gitti. İşte onlar aklıma gelince ya Allah, hiç kimse yani öleceğini hiç düşünmemiş o zaman. Herkes işinde, gücünde, hatta okullar yeni açılıyor. Kardeşlerimiz vardı, 5 tane çocuğu vardı İbrahim. La ilahe illallah. Kendi hanımı, 5 çocuğu, hiç kimse onlardan çıkmadı. Çocuklar geliyorlardı yanıma, Kur'an-ı Kerim öğreniyorlardı. Ya Allah, böyle 4, 5, 7, 8, en büyüğü 12. وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ اَنْ تَمُوتَ اِلَّا بِاِذْنِ اللّٰهِ. Allah'ın izni olmadan hiçbir nefis ölemez. Kitaben muaccela. Kitapta yazılmış, levh-i mahfuzda. Bunlar sebeptir. Onlar aklıma gelince La ilahe illallah. İşte kitab-ı muaccele. Yani şunu demek istiyor. Ya ölümden korkmayın ey Müslümanlar. Korkmayın. Bir mümin, bir Müslüman korkmaz. Çünkü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki men ahabbe liqa'allah ahabballahu liqaihi ve men kerihe liqa'allah kerihallahu liqaihi. Her kim Bismillah. Bismillah. Allah'ı kavuşmayı arzu ediyorsa Allah onu kavuşmasını arzu eder ve onu sever. Kim de ölümü kerih görürse, sevmezse Allah da onu sevmez. Bizi yaratan kim? Allah Celle Celaluhu. Ha, o zaman biz Rabbimize kavuşacağız. Rabbimize kavuşacağız. Rabbime hamdolsun. İbadetlerimizi yapıyoruz. Eksiklerimiz varsa ya Rabbi bu kadar eksiklerimiz vardır. Geldik ya Rabbi. İşte kardeşlerimizin gittiği gibi. Ama hakkınızı helal edin. Sevindiğim nokta onlar namaz kılıyorlardı elhamdülillah. İbrahim, hanımı, eşi, çocuk çoluğu hepsi elhamdülillah namaz kılıyorlardı. Rabbim rahmet etsin onlara. Ve diğer akrabalarımız gitti gene. La ilahe illallah. Rabbim taksiratlarını affetsin ya Rabbi. Ya Rabbi. İşte Allah'ın izni olmadan kimse nedir? Ölmez. Yani ölümden kaçış yoktur. İlla biiznillah. Diğer bir abimiz var. Depremden kurtuluyor. Kendi ve hanımı Mehmet Yıldız abimiz. Bir akrabasına gidiyor. Soba yakıyorlar. Soğuktu o zaman. Ve kömür soba. Hatta mangaldan herhalde geçmişler içeriye. Yakmışlar. Sabahleyin ölmüşler. Zehirli. Herhalde kömür. Tabii tehlikeli. Depremden kaçtılar. Kömür de zehirlenip öldüler. Yani kaçış yok. İşte ben burada olsaydım böyle olmazdı. Böyle, ya kaçış yok. Kitaben muaccele bu yazılmış. وَمَنْ يُرِدْ ثَوَابَ الدُّنْيَا her kim dünya nimetleri